Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üç tane M S I laptop tanıtacağım. Bu oyun laptopları arkadaşlar üç bin lira civarı alabileceğiniz, çok diğer bilgisayarlara göre çok pahalı olmayan bilgisayarlar. Gördüğünüz gibi ilk bilgisayarımız M S I G L altmış iki altı Q C sıfır seksen X T R Intel Core i yedi işlemcili. Şöyle hemen alta inip bakalım. Evet. Kablosuz iletişimi var. Bluetooth'u, Ethernet, H D M I kart okuyucu var. RAM D D R dört yeni çıkanlardan, yeni çıkan sekiz gigabayt RAM, bellek yuvası iki tane RAM alabiliyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi webcam'i falan var. bir terabayt hard disk kapasitesi, on beş nokta altı inç oyun bilgisayarına göre çok iyi tabi. İdeal olandan. Ekran kartı iki gigabayt Full H D özellikle Intel Core i yedi iki nokta altı gigahertz hızı var. İndiğimizde oyun bilgisayarı gördüğünüz gibi garanti süresi bir yıl, iki yıl pardon. İşte arkadaşlar böyle ikinci bilgisayara geçelim. Bu da M S I G P altmış iki iki Q E Leopard Pro arkadaşlar. Hemen bunda da şöyle fazla indik. Bu bundan biraz daha kötü arkadaşlar, yani özellik açısından. Gördüğünüz gibi aynı şeyler burada da var, okuyabilirsiniz. Bak burada RAM D D R üç bir alt model arkadaşlar. Ağırlığı iki kilo altı yüz gram, pili altı hücreli notebook, on beş nokta altı inç, bir terabayt gene Full H D Intel Core i yedili gene oyun bilgisayarı. Bunu da geçelim arkadaşlar ve şimdi evet, yeni mimari ile D D R dört iki bin yüz otuz üç bellek desteği. Evet, bilgisayarımıza baktığımızda M S I Apache G L altmış iki altı Q C Q C Notebook arkadaşlar, bu da çok güzel. Hemen aşağı inip yazılara bakalım. Ops. Heh. Gördüğünüz gibi performansı buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar, siz durdurup. Ben böyle geçiyorum. G T A beş falan kaldırıyor. RAM'i sekiz gigabayt arkadaşlar. İdeal yani oyun bilgisayarı bakımından. Bu Intel Core i beş işlemcili iki nokta üç gigahertzlik bir bilgisayar. sekiz gigabayt RAM, D D R dört, maksimum otuz iki gigabayt oluyor RAM'i. Sabit disk bir terabayt, D V D'si falan var. Yani işte on beş nokta altı inç gene Full H D.
altı bataryalı gene bu da. İşte böyle U S B iki sıfır, üç sıfır, H D M I, V G I, kargo, kargo yani internetten sipariş edecekler için. Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna gelelim. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı ve hesaplarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize bak, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.